Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir sandık açılımı ile karşınızdayız. Hemen şöyle sandığımıza geçelim. Bende şu M7 yok. Hatta sadece şu ve şu var. AK ve Mini 14. Bunu istiyorum. Bunu alırsam ayrılabilirim yani, öyle düşünüyorum. O zaman hazırsak başlayalım. Geç açık mı bilmiyorum da neyse. Açıksa da kapatırız ya. Şöyle. Evet, sandığımıza geldik. Vurduk ilk onlumuzu. Hayırlı olsun. Hop. Evet, mükemmel. Yani bir şey beklemiyorduk açıkçası. Erken gelirse şaşırtır da gelmeyecek gibi. Tam yere değdiğinde maalesef gelmiyordu. Şöyle hızlıca. Yapma be. Ya bu kadar boş geçersen GG. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi GG. Şuradan ne aldık? Oo, benim işim burada bitti o zaman. Kendinize iyi bakın <laughs> arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. İstediğim silahı tekte verdi. Helal. Ama burada materyal kasabilirim ya. Şunlar bende yok çünkü. Deneyelim biraz daha ya. Evet, gayet başarılı. Abi buraları bomboş veriyor ya. Şaka gibi. Hadi be oğlum. Bu sandık bozuk olabilir bu arada. Gerçekten. Tava nedir be? Tava nedir be? Tavaya gelmese de olurdu yani ya. Samimi söylüyorum. Verdi bir bize Mini 14 ya da AK. Zort. Boya verdi. Boya da vardı değil mi? Ben onu unutmuştum bu arada. Oo, güzel kastı. Hocam geliyor mu yoksa? Hadi bakayım.
Ver şu kardeşine be. Bir materyal mi? Bir de sıkar mı? Sen şaka yapıyorsun. Güzel. Gayet başarılı. Kasmıştı arkadaşlar. Ekranım donar gibi oldu yani resmen. Ellemek istemedim. Bunu da ellemeyeceğim. Sandığın şansı sanki. Ne diyorsunuz? Hadi. Ah be. Bir daha kastı. Olacak olacak hadi. Hadi. Yapma be. Vallahi boş geçti. Yani bir tane verdi yeter dedi. Aslında ben Scar'ı da beğeniyorum bu arada. Bunu da yükseltebiliriz ama bize materyal vermesi lazım derken Uzi'yi verdi. Helal. Aslında bunların hepsi materyale dönüşecek, öyle düşünün. Ama biz o kadar açar mıyız onu bilmiyorum. Verdin bize AK'yi. Hadi be kardeşim. Böyle yapma ama ya. Ah be PUBG. Ah be PUBG. Arkadaşlar yani neredeyse silahların çoğu oldu. İki tanesi eksik. Aynen öyle. Boş geçiyor ya. Ben de çünkü şöyle göstereyim. Şu ikisi vardı. Üçü de oldu. Uzi oldu. Bu oldu. Tava oldu. Tamam, DP ve UMP yok. O zaman DP ve UMP için çalıyoruz. <clears throat> Ya boş geçmemesi lazım ya. Böyle boş geçerse yani GG. Gerçekten GG. Helal. Buz AKM bende olduğu için direkt 3 materyal. Süper. Bu olay güzel işte, sizde daha önceden olması muazzam. Ama şuralardan da vermen lazım be kardeşim. Buraları ne kadar dolu geçersek o kadar bereketli olur yani. Kaldı bir silah. O da geldi. Artık her şey materyal arkadaşlar. Evet. Vallahi bu çark güzel geçti bak. Helal. Ama genelde böyle silahların hepsi çıktıktan sonra daha bir şey gelmiyordu. Eskiden öyleydi. Şu an nasıl bilmiyorum. Bir tane daha vurduk.
Bir materyal. Ah be. Keşke üçlü bir silah gelseydi. Güzel olurdu. Royal Pass de fulleniyor. Şöyle ne verdin? Ya boya verme ya. Bütün silahlar var ya. Şaka mısın sen ya? Sandığa nazar ettik valla. Ya büyük ihtimal artık vermeyecek ya. Bilmiyorum da. Bana öyle geliyor. Aynen öyle. Bu sefer bir kastı gibi. Şöyle geç yaptım. Hadi oğlum be, hadi be. Yes. AK ikinci defa. Yes. Güzel. Bir materyal. Ah be. İyidir ama boş geçmedi, öyle düşünelim. Bu arada dolmuştu da geçtik orayı. Neyse, yapacak bir şey yok. Tamam. Şimdi Royal Pass de full artık. Verdim buradan Mini 14'ü. Abi buradan boya verip verip duruyor ya, Allah kahretmesin. Vallahi şaka gibi. Evet. Yap be güzellik PUBG. Ah be PUBG. Verirsin artık be. 5'e boş geçti. İnşallah burada güzel. AK taktı ha bu arada arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Gerçekten taktı. Şimdi elimizde ne var bakalım abi. Envanter. Kaç materyalimiz oldu? 16 materyal. Gayet hoş, gayet güzel. Bence muazzam. O zaman şöyle yapalım. Bizde M7. Nerede M7? Şurada olması lazım herhalde. Bizdeki desek daha makbul olur. Bende diğer M7 de var da nerede göstereyim size. Şu, ama buna çok materyal gidecek ve ölüm duyurusu eskisinin daha iyi gibi ya, baksanıza. Ve daha uyguna. O yüzden dolayı bunu atlatıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun, 4 seviye. Scar'ı da aslında yapmak istiyorum da buna 9 materyalim gidecek ama ölüm duyurusu gayet güzel. Bunu da yapalım.
Evet, güzel. Şimdi ne kaldı bizde? Yani elimde UMP bir tek bu olduğu için bunu da yapmak istiyorum ya. Şöyle. Aa, bir materyal eksik. Okey, hemen alalım onu. Şurada M7 çarkında bekleyen materyalim vardı. Bir tane alayım. Tamam. Burayı da 120'ye getireceğim. Deneyeceğim. Bir materyal daha alacağım ya buradan. Atölye. UMP. Bizdeki. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Hesap fullendi. Tertemiz. Ama materyal kalmadı. Buna devam etmeyi düşünüyorum. Bakalım. Devam ettiğimizde de artık yeni videosunu çeker yayınlarız. Şimdilik yeter gibi. Bütün silahları zaten çıkardık. Onun haricinde artık ne gelse materyale dönüşecek ama haftalık biliyorsunuz 568 UC'ye bir tane materyal alabiliyoruz. Yani her döndürdüğümüz sandık zaten 540 UC bir tane materyal demek. Eğer elde gelmiyor, çok da bir mantığı kalmıyor aslında yani bence. Yani her el açtığımda üçlü üçlü AK'dir, mini'dir gelmesi lazım ki orası bana karlı çıksın. Yani dediğim gibi karlı ve cazip değil. Bu UC'yi de arkadaşlar UC istasyonundan aldım. Haberiniz olsun. Bayağı uygun bir fiyata. Burada gözükmüyor ama şurada mobilden giriş yaptığınızda UC istasyonu çıkıyor. Oradan şansı ve oranı ayarlıyorsunuz UC ile. En yüksek miktarı en ucuza alıyorsunuz. Onun videosunu çekemedim. iPhone'dan aktarım olduğunda biraz sıkıntı oluyor. Bilgisayardan çektiğim video kaydıyla iPhone'daki çakışıyor ve ayarlayamıyorum açıkçası. O yüzden orayı göstermedim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada kanalımıza halen abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.